Üf, annemler nerede kaldı be? Keşke gelseler artık da yemek yapsalar. Karnım acıktı ya. Ay kızım ben geldim. Eh, anne yemek yapar mısın? Karnım çok acıktı. Tabii ki yaparım canım kızım. Bak malzeme de aldım. Aman neyse ben de arkadaşlarımla konuşayım. Alo, ne haber? Sabah mükemmel yemekler yaptım. Teşekkür ederim anne. Nam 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 nam.
Heh, sonunda geldim, eve gireyim de bir rahatlayayım ya. Allah Allah. Selamünaleyküm, ben geldim.
Aleykümselam bey, hoş geldin.
Diğer it nerede?
Vallahi bilmiyorum bey, kaç gündür odasından çıkmıyor Aylaz.
Lan Ahmet buraya gel.
Allah, sanırım beni çağırıyorlar. Ne oldu baba?
Allah Allah, terbiyesiz bak. İnsan bir hoş geldin der lan. Git.
Hoş geldin baba. Ay babiş, benim iPhone on dördüm eskidi de bana iPhone on beş Pro Max alır mısın?
Alırım almasına da kaç paraymış lan o?
Sadece yirmi bin T L babiş.
Ne? yirmi bin mi? Kızım zaten benim gelirim maaşım o, o kaç lira lan? üç bin lira, Allah Allah. Git rüyanda yürüsün senin, Allah Allah, bir de sana onunla mı uğraşacağım?
Ya babiş, baba lütfen ya, lütfen.
Başlatma şimdi iPhone, iPhone on beş Pro Max mi neydi, iPhone on beş işte. Başlatma, ne alacak gücümüz yok bizim. Defa git, gözüm görmesin seni. Yemeğe de gelmiyorsun lan. Git odana.
Ya baba lütfen yemek yapacağım lütfen. Mama yemek lütfen.
Yok yemek falan, odadan çık. Gözüm görmesin seni. Terbiyesiz kız. Yürü odana.
Babiş ya tamam. Öf, neyse ben de pizza çıkan siparişi vereyim. Oh. Alo. Alo, ben pizza sipariş verecektim de. Ee, sucuklu kaşarlı. O kadar. Bir de zeytin olsun. Tamam, teşekkür ederim. Neyse ben de Ahmet Mehmet'i arayayım. Alo Mehmet. Ben size sipariş vereceğim. Benim yerime onu alır mısın? Evet tamam, sipariş ver.
Liramı almasına da kazancım ne olacak benim?
Öf, bir ellilik alırsın tamam be. Alacaksın mı almayacaksın mı? Evet tamam alacaksın, hadi bay bay.
Ha, gelmişim tamam. Kapıyı çalayım. Zing zong. Zing zong. Ama kapı çalıyor, bakmam lazım. Hihi, gideyim de alayım şu pizzayı, ellerimi de alayım. Alayım ben pizzayı. Al bakalım delikanlı. Ha, teşekkür ederim.
Hihi, elliyi kapacağız.
Geziden götüreyim de şu pizzayı.
Alapla pizza.
Ee, ver bakalım pizzamı. Tamam, şimdi afiyetle yemeliyim.
Abla anlaşma anlaşmadık. Ha, tamam ver bakalım. Hı, gelsin paralar. Hihi.
Öf geç oldu, neyse ben de uyuyayım. Zzzz. Zzzz.
Ertesi gün.
Of sabah olmuş ya, haberim yok. Neyse kalkayım da yemek yiyeyim.
Baba bir şey diyeceğim. He oğlum söyle. Baba bana laptop alsana ya. Lütfen. Öfe'yi alırız bugün.
Yok olmaz oğlum, paramız yok ya. Allah Allah, paramız yok. Olmaz.
Öfe'yi arabaya binin. Binin bakayım.
Bekle benim. Binebilirsek tabii böyle şeyim ben. Ha tamam.
Ha, ben de bineyim. Binebilirsek tabii ki. Nereye gidiyoruz lan? Sonunda bindim yes. Hihi.
Öf neyse ben de bineyim. Keşke gitmesem de neyse. Gidiyoruz, çaremiz yok. Hı, bindim.
Allah. Hmm. Hı, aldım laptopumu. Ha, kıskan kıskan. Teşekkür ederim babacığım. Alın. Hı. Tamam. Aldık oğlum. Hepsiler.
Neyse babamla izin alayım da parka gideyim. Baba parka gidebilir miyim?
Nereye gidiyorsan git.
Aa, orada çok iyi, çok yakışıklı birisi var. Acaba beni görür mü ki? Hı, İnşallah görür. Bakalım görecek mi? Şuradaki kıza selam versem mi ki be? Selam. Merhaba. Merhaba, otur istersen. Ne haber, ne yapıyorsun? İyi, yaşamak için çabalıyoruz işte. Şey, ne oldu? Şey, sevgili olalım mı? Olur, olalım. Telefon numaramı vereyim hatta. Part ikide.